Ukra İnşaat'ın sunduğu Gönülçelen devam edecek.
Abi bütün gün telefondasın. Kaç para ödüyorsun ayda? İşte bu kadar. Bir tişört parası. 39 lira. 39 mu? Bu kadar konuşmaya.
Avea'da bir ay rahat rahat konuşmak sadece 39 lira. Her yöne tam 600 dakika. Üstelik tüm Avea'lılarla bedava.
Sen ne kadar ödüyorsun ayda?
Oğlum seni her ay resmen soyuyorlar ya. Siz de hemen Avea'ya geçin, soyunmaya bir son verin.
Evimize aydınlık getiren Kaşmir'den ışıltılı bir seri. Simli Sibel. Kaşmir.
Dokusunda moda var.
Göz alan bir şatafat, ağız sulandıran bir tat. İşte yeni Kremini Jeli. Hayatı renklendir.
Anne, işte bu. Sana alacağımız Şirokko. Yani çok havalı ya. Genç, asi. Ya çok yakışır. Yani sana.
Bir Volkswagen'e tercih edilecek tek otomobil yine bir Volkswagen'dir. Nedeni ne olursa olsun.
Herkese daha fazla enerji. Metro 50 kuruşa indi.
Babam güvenlik duygusuna çok önem veren bir insandır.
Hep aynı yerlere gideriz. Sevdiği, güvendiği yerlere gider. Bildiği yerlere gider. Yani değişiklikten pek hoşlanmıyor.
Babam tutumludur ama cimri değildir. Hani cimri olmamakla tutumlu arası garip bir ayarda duruyor.
Arkadaşlarla karar verdik. Avivasa bireysel emeklilik sistemine gireceğiz dedi. İyi bir yaşta emekli oldu. İnşallah bundan sonra gezeriz, tozarız.
Avivasa ilk emeklilerini verdi. Ethem Bey ve ailesinin mutluluğunu paylaşıyor, sizi de geleceğinizi biriktirmek için Avivasa'ya davet ediyoruz. Avivasa, geleceğini biriktirir.
Hasan Keyif için destek arkadaşlar. Hocam bir saniyenizi ayırsanız.
Son. Hiç zamanım yok ki.
Ay maşallah be. Gel Bobison abi gel. Al sana üzüm.
Ha, sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Üretici kartımla alıverdim gübremi. Serptim bağın dibine, nasıl beğendin mi?
Üzüm de üzüm, aferin iki gözüm.
<laughs> Afiyet olsun. Aferin üretici karta. Üretici kartı olan çiftçi anlaşmalı iş yerlerinden gübresini şimdi alıyor, ödemesini 3 ay sonra faizsiz yapıyor. Üretici için hayat denizde güzel.
Bazen hayallerin gücünü,
Bazen sürprizlerin heyecanını keşfetmek.
Hey girl, listen up, find out what makes your heart jump.
Kimi zaman büyülü anlarda kaybolup
Hey girl, hear me out, find out what can make you shout.
derin bir mutluluğu keşfetmek.
Relive the dream in every surprise.
Keşfetmek yepyeni dünyalar açar önünde.
Discover the treasure that lies in disguise.
Sıra dışı bir çikolatanın yaşattığı mutluluk gibi.
Your own paradise.
Lovers. Keşfet.
Yatak uzmanından iş bir yatak.
17 Ekim pazara kadar Kipa hipermarketlerde Bay Bayan kaban çeşitlerinde %20 indirim.
Kipa Hipermarket.
Daima keyif veren, karşı konulmaz tutkuları harekete geçiren, ömür boyu baştan çıkartan, bir yuva sıcaklığı yaşatan benzersiz kakao lezzeti. Puding Doktor Oetker'den.
Bir uçtan diğer uca hacimli görünen kirpikler. Avon'dan Super Magnify Maskara. 1000 fırça kılına sahip ilk maskaramız. En kısa kirpiklerinize bile ulaşır ve daha hacimli bir görünüm kazandırır. Sizin fark edemediklerinize bile. Hayran bırakan bakışlar için göz kamaştıran kirpikler. Yeni Super Magnify Maskara. Sadece Avon'dan. İsteyin yeter. Fırsatlarla dolu Avon kataloğu için bizi arayın.
Ne istersen o olursun. Kendin olsun, kendin olsun. Olsun olsun ne olursun. Kendin olsun, kendin olsun. Ne giyersen o olursun. Kendin olsun, kendin olsun.
Bonus üyesi istasyonlarda 90 liralık toplam 3 akaryakıt alışverişine tam 30 lira bonus. Akaryakıt yazın, kartınızın son 6 hanesiyle 3340'a gönderin, kampanyaya katılın.
Inox panel de konuşuyor ha. Ana, saklanabilir pop-up düğme. Tepsiye bak hele. Tam bizim yemeklere göre. Derin ve yuvarlak. Simfer'den taş gibi fırın. Al beni.
Flexililer, evet akaryakıt yazın, kartınızın son 6 hanesiyle 3340'a mesaj atın, bonus kampanyasından yararlanın.
Gençken yapılacak 100 şey madde 44. Kazanamayacağın iddiaya girme.
Genç Turkcell'de faturalı genç tarife diye yeni bir şey çıktı, öyle mi?
Evet abi. Hem Turkcell hem faturalı. Hem havalı hem de süper hesaplı.
Bildiğimiz Turkcell faturalı hat. Şimdi genç tarife diyorsun. Yani Turkcell'e geç, karizman tavan yapsın diyorsun, öyle mi?
Süper değil mi?
Hadi ya. Olacak iş değil diyorum. İsteyenle de istediğine iddiaya giriyorum. Her türlü.
Turkcell'den hesapları alt üst eden faturalı genç tarife. Ayda sadece 29 liraya her yöne 300 dakika konuşma ve tam 3000 SMS. Hemen bir Turkcell iletişim merkezine gelip Turkcell'li ol, faturalı hatta sahip olmanın ayrıcalığını yaşa. Türkiye'nin Gençlik Kulübü. Gelece terekecelere, gençliğin gücü.
Yılın en son modası, hem de uygun fiyatı. Bir de Alfemo olsun, aman olsun.
Macera devam ediyor.
Adanalı yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Teddy Charles, dünyanın önde gelen saç tasarım uzmanı.
Havadaki nem saçı kabartıp şeklini mahvedebilir. Bu problemi çözmek için yeni bir ürün geliştirdik. Muhteşem saç şeklinizi korumak için.
Yeni Elidor, hava koşullarına karşı şekil koruma. Teddy Charles ile birlikte geliştirildi.
Comanchero, Comanchero, Comanchero.
Beyefendiciğim burası dadılık şirketi, okumadınız mı?
Ha, benim okuma yazma yoktur kurban.
Bu ev Paris'in de evi değil mi yoksa?
Tabii hayatım, zaten ipotek kalksın tapuyu Paris'in üstüne yapacağım.
Bana bak köylü kızı. Buyurun kestane bacı. Saçını alacağım böyle çevireceğim seni, anladın mı?
Yerim o cibidiye sizi!
Kabriyo Kemal'im, göbekli kelim, söylemiştim sana.
Yahşi Cazibe yepyeni bölümüyle yarın akşam ATV'de.
Dizi ATV'de izlenir.
Vodafone akıllı telefon paketine abone olan herkese Vodafone marka dokunmatik ekranlı cep telefonlarından biri ayda sadece 1 lira. Herkesi Vodafone cep merkezlerine bekliyoruz.
Ukra İnşaat'ın sunduğu Gönülçelen devam ediyor.